Merhaba Mehmet Bey, Kadıköy Kitap Fuarı'nda birlikteyiz. Bir yazar olarak bu fuarda olmak nasıl bir duygu? Siz neler hissediyorsunuz?
Vallahi okuyucularla bir arada olmak. Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Tekrardan alabiliriz.
Tamam. Okuyucularla bir arada olmak, onların duygularıyla yazdıklarımızı paylaşmak, kendi duygularımızı onlara aktarmak için bir fırsat bizim için de. Sıcak bir ilişki oluyor.
Peki sizi tanımayan okuyucularımız için birazcık kendinizden bahseder misiniz?
1960 Samsun doğumluyum. Serbest muhasebeci mali müşavirim. Bir grup şirketinin mali işler müdürlüğünü yapıyorum uzun süredir. Yazarlığım da meslek hayatımda eş zamanlı yürüyor. İkisini beraber bir arada taşımaya çalışıyorum.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Sağ olun.